Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne oynuyoruz diyoruz ve yine bir fifa iki bin yirmi videosuyla karşınızdayız. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Bu kez fifa iki bin yirmide kariyer modunda devam edeceğiz. Daha önceki sezonda Kayserispor'la başlamıştım. E, teknik direktör kariyeri diyelim. Şimdi eğer transfer olabilirsem başka bir takıma, özellikle Galatasaray transfer olmaya çalışacağım. Ondan sonrasında e, sezon öncesi mücadelesi yapacağız. Çünkü daha henüz sezonumuz başlamadı malum. Biz de e, biraz gerçekçi olsun diye sezon öncesi mücadelesinde takım için hazırlık yapacağız. Bakalım e, neler çıkacak karşımıza. Şimdi evet, en son burada kalmışız. Kayserispor sezonu bitirmek üzereyken bırakmıştık. Hemen buradan hızlı bir şekilde, bu kadar tesadüf olmaz. Evet, Galatasaray'a transfer olma e, isteğimizi gönderebiliyoruz. O şundan dolayı görüldüğü üzere doksan e, reytingimiz vardı. Teknik direktörlük reytingi. Evet, işte buradan sözleşme teklifi teklifi kabul et diyoruz. İmzamızı atıyoruz ve evet, artık Galatasaray'dayız. Galatasaray teknik direktörü olarak e, kariyerimize devam edeceğiz. Şimdi bakalım e, neler var burada. Tabii ki büyük takım olduğu için hedefler e, daha da büyüyecek. Öncekinde e, sadece diyordu ki ligde işte ligden düşme, ligi orta sıralarda bitir yeter diyordu. Şimdi hala takım büyük takım olunca büyük takımlarda e, istekler daha farklı oluyor. Buradan e, şey yapalım hemen, e, antrenman kısmına girip beş oyuncu antrenman yaptırıyorduk. Onu hemen ayarlayalım. Bu ara tabii ki bir sezon e, biz olmadan bitmiş oldu. Biz şu an ikinci sezon, yani asıl olarak gerçekten de iki bin yirmi bir başlangıç sezonuna devam ediyoruz şimdi. Takımda evet kimler kalmış bakalım bilmiyorum. Yani bir önceki sezon bitti. Şimdi yeni sezona başladık. Sezon öncesi turnuvası diyor. Sezon öncesi turnuvasından tabii ki kabul edelim. Dediğim gibi nasıl olsa daha hani ligimiz başlamadığı için biz de lig öncesi turnuvasına katılıp o şekilde oyunumuzu devam ettirelim. Falcao yok gözüküyor. Dünya Kupası'ndan mı acaba? Orada öyle işaret var. Kiralık oyuncular dönmüş bu arada. Evet, Diagne, Sekidika. Savunmamızda Ozan Vafor var. Ozan Vafor ismi bana yabancı gelmiyor ama Saracchi, genç oyunculara antrenman yaptırıyoruz ki onlar daha e, iyi derler, e, yükseliyorlar. Evet, sezon öncesi teknik kadro ve oyuncular birlikte uzun ve zorlu bir sezonu geride bıraktığımızın bilincindeyiz. Bu nedenle Avrupa Internasyonel Kupası turnuvalarında yer almayı kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz diyor. Evet, turnuvaya katılıp diyor, hem diyor e, takımımızın prestijini yükseltelim diyor, hem de para kazanalım diyor. Evet, biz de seçtik zaten. Bakalım nasıl olacak şimdi.
Bu arada teklif gelmiş oyuncumuza gönderelim. Evet, kadro, orijinal kadro şöyle, bu seneki kadro kalmamış. Ben <laughs> olmadığım sezon. Evet, gördüğüm kadarıyla yanlış hatırlamıyorsam transfer sezonunda sıra satıldı. Kalecimiz yok. Bir tane Okan var. Buradan yetenek avcısı. Onları hemen ayarlayalım. Ki bize oyuncu bulsunlar ki takım bayağı, özellikle orta sahadaki kiralık oyuncuların hepsi gitmiş durumda. Seri, Lemina, Onyekuru, Andone. Onlar gittiği için kemik kadro kaldı bizde.
Hi everybody, welcome to this wonderful setting in Milan, the San Siro.
Evet, karşılaşmamız başlıyor. Rakibimiz Union Berlin.
Alan Smith is alongside me, Martin Tyler for the commentary.
Sezon öncesi turnuvasında ilk karşılaşmamızdayız.
Our football today comes from the European International Cup first group stage game, Galatasaray against Union Berlin.
Galatasaray F C Union Berlin. Ömer Bayram'dan solda Saracchi. Saracchi'den ileriye doğru Belhanda.
Yeah, hi Martin, really looking forward to this.
Ömer Bayram.
I mean, pre-season has changed.
Ömer Bayram'ın pası Diagne.
Shot off!
Diagne vuruyor.
Well, the keeper's got that.
Evet, e, Diagne döndü. Falcao'nun da yokluğunda mecburen kullanıyoruz. Falcao Dünya Kupası'nda gözüküyor.
It's really interesting, Alan, to see these pre-season tournaments, and we're in the early stages of this one here in Europe, of course, as to which players maybe be a little bit fitter than the others.
Evet, şimdi rakip ortalandan üzerimize doğru gelme istiyor. Polter.
And oh, great chance!
Tehlikeli bir vuruş, durdurma.
Not really tested to the full.
Aferin Okan.
And in it goes.
Evet, ceza sahamıza doğru savunmamızı uzaklaştırıyor.
Well, the player's broken down now.
Şimdi Diagne. Diagne'den sağa Sekidika. Sekidika'nın pası hatalı, yapma Sekidika.
Played well to intercept.
Şimdi etkili bir atak olabilir rakip için. Önünü kapatalım. Kapat önünü. Güzel. Güzel bir pas bizim için, güzel pas. Onlar için kötü. Yunus Akgün. Ömer Bayram. Mbaye Diagne. Sekidika. Tekrar Ömer Bayram. Adem Büyük. Adem'den sağa Sekidika'ya doğru. Sekidika hızlı. Sekidika. Sekidika'nın pası Diagne. Diagne. Diagne'nin Adem'e doğru. Adem. Adem vuruyor. Savunmadan dönüyor.
He's blocked the shot well.
İyi bir ataktı fakat değerlendiremedik.
Strong, powerful clearance.
Şimdi Diagne.
Could be a decent pass. The interception absolutely crucial as it's turned out.
Yapma Diagne. Union Berlin kendi alanından çıkmak için paslaşıyor. Uzun bir topçu da bizim sahamıza doğru yetişebilecek mi? Yetişemiyor. Evet, güzel.
And that's a throw.
Savunmamızda paslaşarak oyun kuruyoruz. Sağda Lines. Martin Lines. Onun pasında Sekidika. Şimdi Mbaye Diagne. Diagne güzel pas. Sekidika'ya doğru.
Excellent attacking play here.
Offside yok. Sekidika'dan Adem'e. Adem! Adem!
Through here for the first goal.
Mükemmel bir gol.
Got to be in a confident frame of mind.
Gol olacağını beklemiyordum gerçekten de.
Take it in the way that he did here.
Hatta offside falan bir şüphem vardı.
Wonderful finish.
Öylesine gelişine vurdum ve mükemmel bir gol oldu.
And it's Galatasaray then with the lead.
Adem Büyük'ün golüyle dakika yirmi ikide bir sıfır'a geçiyoruz. Rakibimiz Union Berlin.
Plenty of space out wide.
Sezon öncesi hazırlık turnuvasındayız ve rakibimiz karşısında bir sıfır'a geçtik.
They're going to use it. Striding forward, purposefully.
Şimdi soldan rakibimiz Miis'le geliyor.
Can't get past him. Strong tackle.
Miis'ten, Lines'ten sıyrılamıyor.
That'll be a goal kick. And here's the replay again.
Korner. Korner atışını şimdi Allah out verdi.
Christian Luyindama
Güzel. Luyindama. Yunus Akgün. Ömer Bayram. Ömer Bayram'ı bu ara sattık. Sezon e, açılışında gidecek. Şimdi Yunus Akgün.
probing away, working away at the opposition with these passes.
Ondan Adem Büyük. Mükemmel bir gol atmıştı. Mbaye Diagne.
Brilliant technique in the tackle.
Diagne sıyrılamıyor. Şimdi rakip ortalanda paslaşıyor.
Yannick Haberer,
Sağ kanada doğru güzel bir pas.
very well done to switch the play.
Flicker. Sağ sağımıza doğru.
Well, he fancied his chance.
Just wonder whether he took his eye off the ball at the last moment.
Out. Evet. Marcao. Martin Dines. Sekidika. Yunus Akgün. Adem Büyük. Şimdi Ömer Bayram'a doğru. Ortalanda paslaşırken olmadı.
That's not what he wanted to do.
Kötü bir pas.
Poor pass.
Dakikalar otuz beş. iki sıfır, bir sıfırlık üstünlüğümüzle geçiliyor. Şimdi rakip uzun topla üzerimize geliyor.
An opportunity here.
Sol tarafta Polter.
There's some space to work the ball into.
Ortası savunmada çarpıyor ve hata bitirmiş oluyoruz. Sakince paslaşalım şuradan. Luyindama solda Saracchi.
Saracchi.
Saracchi. Saracchi hızlı.
Younes Belhanda.
Belhanda. Şimdi Ömer Bayram. Adem Büyük. Tekrar Ömer Bayram'a doğru. Şimdi Diagne. Diagne'den güzel bir pas. Yunus Belhanda.
This could be promising.
Belhanda ceza sahasına doğru. Belhanda. Belhanda'nın ortası.
From the wide area.
Diagne.
Oh, sweet!
Mbaye Diagne.
I know he does like a volley.
Ve Mbaye Diagne'nin golüyle iki sıfır öne geçiyoruz.
But he's showing it here. Wonder who celebrated it afterwards.
İlk yarının sonlarına doğru çok güzel organize bir atakla kırk üçüncü dakikada iki sıfır öne geçtik. Rahatladık şimdi, bu yoldu. Evet, sezon öncesinde takımımızı denerken takımımız eksiklerine rağmen iyi olmuş.
Well, you could see what he was trying to do, but he couldn't execute it at all.
Transferler yapmamız gerekecek haliyle bazı mevkilere.
Two minutes of added time. That's what it says on the board.
Onu da transfer edebileceğimiz oyuncuları ve paramızın yettiği oyuncuları almaya çalışacağız tabii ki de.
Well, that's two nil.
Ve ilk yarı iki sıfır üstünlüğümüzle sonuçlanıyor.
Start of the second half of this opening match in the group stage.
Galatasaray iki, Union Berlin sıfır.
Well, it was entertaining. It was a little nervous at times in the first half.
Şimdi karşılaşmanın ikinci yarısında sağda Flicker, Union Berlin atağı, Flicker savunmamız.
Might change now.
Şimdi Union Berlin, Polter.
Sebastian Polter. That's a wonderful tackle.
Sağda Mesiyevski. Mesiyevski sıyrıldı, savunmamız güzel. Şimdi çıkalım oradan, olmadı, kötü oldu. Vurdurma, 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 vurdurma belli ya, yapma ya.
My goodness, now that will get the opposition panicking, I think, a little bit.
Bu
They could break through again for an equaliser.
<laughs> benim en büyük zaafımdan biri oyunlarda. Bu savunmadaki paslaşmalar yüzünden çok fazla goller yiyorum ve yine aynı hatayla maalesef gol yedik.
Marcelo Saracchi.
Şimdi biraz taktikleri çıkaralım ve tekrar telafi edelim derken kötü bir pas hatası yaptık oradan.
And they've cut it out. Positive this from the Manager, Alan, to get the team to press further up the pitch?
Şimdi sağda Polter'le rakip etkili geliyor.
Yeah, I think it needed to be done. I mean, you do run the risk of leaving space in behind, but uh, these lads...
Bir anda iki bir oldu şimdi, riskli bir skor iki bir. Güzel savunmamız şimdi kesti topu.
And it went, just diverted it away, threads it through.
Yapma yine, yapma, yapma, yapma. Hayır, durdur onu.
The goal, rewarded
Kaleci ya, ne yapıyorsun kaleci ya?
Well, you could see it, he could see it coming because they kept on losing the ball in dangerous areas there.
Bana kaleci lazım acilen. Kalecinin çok yapacak bir şeysi yok ama yani çok da sert bir şut değildi o.
So it's two two now.
Maalesef bir anda iki iki oldu. Dakikalar elli dokuz. Kötü oldu bu. iki sıfırdan hiç beklenmedik bir anda arka arkaya yediğimiz iki savunma hatası golleriyle <laughs> iki iki oldu.
Yes, Belhanda.
Şimdi Belhanda.
Subs getting ready.
Diagne. Diagne'den sağa doğru sekiz dakikadan önce savunma girdi araya.
He will be furious with himself. Such a poor pass.
Kötü oldu bu iki iki.
Quick into the tackle, and the result is going to be a throw.
Şimdi presimiz. Rakip oyuncu değişikliği yaptı bu arada.
And the manager's decided for a change of personnel.
Şimdi yine araya giremedik. Hadi. Şimdi güzel oldu.
Saw the pass coming and got there first.
Yunus Akgün, ondan Diagne. Diagne'den Yunus Belhanda. Belhanda, Belhanda'dan mükemmel bir Emba. Diagne, Diagne. İşte Diagne, işte gol.
Scored. He's found the way past the keeper once already, and now he's not going to get second.
İşte gol, mükemmel bir gol oldu bu. Çok güzel cevap verdik.
And the hat-trick is definitely on for him.
Ve üç iki tekrar öne geçiyoruz.
Well, he was off the target. The defenders were on the heels.
İşte mükemmel paslaşmalar.
Good take.
Belhanda'nın asistiyle Diagne'nin ikinci golü.
And it's Galatasaray then with the lead.
üç öne geçtik. Şimdi güzel oldu bu. Rakipten uzun top bizde kalıyor.
Where there's life, there's hope. But there's not much life in the game.
Şimdi Ömer Bayram.
Well, I wouldn't be surprised to see the opposition manager put another centre-half on here to try and cope with this aerial bombardment that's about to come, I think.
Ondan Luyindama'dan Marcao'ya, şimdi solda Saracchi. Saracchi'den Adem Büyük. Mükemmel bir gole imza atmış Adem Büyük. Yunus Akgün'den Ömer Bayram. Şimdi Diagne. Dakikalar yetmiş iki.
Patiently passing the ball around, trying to make a chance.
Güzel bir atak. Lines. Lines'in ortası ceza sahasına doğru savunma.
Delivery to the far post.
Şimdi indirilen top.
Defender did well to get to it, but hasn't really finished the job.
Olmuyor. Savunma tekrar uzaklaştırdı. Şimdi bu topu tekrar alalım. Uzun top. Hayır. Hayır. Kaleci. Kaleci risk etme. Sakin olalım orada. Evet. Şimdi Luyindama. Ondan Marcao. Şimdi Saracchi.
Saraki.
Ömer Bayram. Adem Büyük. Ömer Bayram paslaşması. Solda Belhanda.
Younes Belhanda.
Belhanda'dan Saracchi'ye doğru güzel bir pas. Saracchi.
And they've spread it out wide here.
Saracchi sıyrılamıyor Saracchi.
Really strong play in the tackle.
Dakikalar seksene gelirken üç iki üstünlüğümüzle geçiliyor. Sezon öncesi açılış turnuvasında rakibimiz Union Berlin.
Gives it away.
Şimdi Ömer Bayram. Ömer Bayram. Güzel pas Diagne. Şimdi güzel bir pas Adem Büyük. Adem sıyrıldı. Adem ceza sahasında. Adem Büyük. Adem Büyük.
And there it is.
Büyüksün Adem Büyük ve Adem Büyük'ün ikinci golüyle
Really got it. Good
For him on the day.
dört iki öne geçip artık iyice rahatlıyoruz.
And two very well taken goals.
Bu mükemmel oldu ve Adem Büyük'ü de değiştiriyoruz.
Prospect of even more goals. four two is the score.
Golünü attıktan sonra haliyle sezon öncesi turnuvası olduğu için diğer oyuncularla denememiz lazım.
We've got eight more minutes of the ninety.
Şuradan hemen durdurup oyuncu değişikliği yapalım.
Yannick Haberer. We see so often the impact of substitutes.
Tabii oyun durursa değişiklikler gerçekleşecek.
We're going to see a substitution here.
Evet.
Likes to come into this area.
Dakikalar seksen beşe geldiğinde artık dört iki üstünlüğümüzle biraz rahatlamış durumdayız fakat hiç gevşemeye gelmez.
They'll want him further up front, though, as the game develops, I'm sure.
Gördük gevşedik ilk yarının başlarında arka arkaya iki gol yedik.
Look at the clock now. Three minutes to go.
Şimdi Babacan'dan Cagne.
Well, this is how the game many people believe should be played.
Cagne'den tekrar Babacan.
It's always been a passing game.
Onun pası çok güzel fakat savunma geliyor araya.
And they pass with purpose too. They have
Artık karşılaşmada son anlar. Her an hakem son düdüğünü çalabilir.
Back to Polter.
Ortalan mücadelesindeyiz şu anda. Rakibimiz derken karşılaşmamız sona eriyor.
The final whistle.
Ve sezon öncesi açılış turnuvasında seyircilerimiz mutlu. Teknik direktör olarak ben mutluyum. iki sıfır öne geçtiğimiz karşılaşma iki ikide bir anda riske girmiş fakat dört iki skorla kazanıyoruz. Evet. Bir karşılaşmamızın daha sonuna, bir oyunumuzun daha sonuna geliyoruz. Yavaş yavaş. Evet, şu anki gelen mesajları atlamayalım. Çünkü mesajlar çok önemli oyunda. Antrenmanımızı da yaptırdık. Evet, bir videomuzun da sonuna geliyoruz. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Bizi izlemeye devam edin. Her şey gönlünüzce olsun. Başka bir oyunda başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla karşı kalın. Yeni oyunlar, yeni videolar gelmeye devam edecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Bir FIFA iki yirminin daha böylelikle sonuna geliyoruz.